Herkese merhaba. iki Ekim Perşembe kepengi kaldırdık. Serbest Atış'a hoş geldiniz. Hemen başlayalım. İsrail beklendiği gibi filoyu, Sumud filosunu durdurdu. Birçok gemi ve bottan oluşuyordu. Dün gece saatlerinde botları gemilere çıkmaya başladılar. yirmi sekiz Türk vatandaşı var. Onlar da daha önce yayınladıkları, eğer bu videoyu izliyorsanız İsrail güçleri tarafından tutuklandık, gözaltına alındık şeklinde mesaj yayınlamıştı. Sosyal medyada o videolar dönüyor. Ee, Büyük protestolar var tabi. Bazı ülkelerde eğer gemiye, filoya bir müdahale yapılırsa protestolar olacağı açıklanmıştı. Onlar başladı. Türkiye'de, Ankara'da Amerika Büyükelçiliği'nin, İsrail Büyükelçiliği'nin önündeki eylemi görüyorsunuz. Birçok ülkede, Belçika'da, Fransa'da, özellikle İtalya'da, Londra'da eylemler var. Bu da İtalya'daki eylemlerden. İtalya'da birçok yerde eylem var. Orada daha örgütlü bir sendika ve gençlik hareketi var. üç Ekim'de genel grev çağrısı var. Birçok yerde istasyonları kapattılar, ulaşımı engellediler, protesto ediyorlar. En sert tepki Kolombiya'dan geldi. Kolombiya Devlet Başkanı Gustavo Petro, İsrail e, diplomatik misyonunu sınır dışı edeceğini açıkladı. Bu kararı e, duyurdular. Türkiye'de bir e, yazılı bildiri yayınladı Dışişleri Bakanlığı. Olayı protesto etti. Söz konusu saldırının Gazze'deki ateşkes sağlanmasına dönük çabalara zarar vermemesini ümit ediyoruz dedi. Türkiye Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklama Türk vatandaşları için de girişimlerde bulunduklarını söyledi. Şimdi ekrana bir grafik göstereceğim. Bu Sumud filosuna İsrail ordusu donanması çıkarma yaparken o botların yanında geçen gemiler var. Ekranda gördüğünüz gibi evet, Türkiye'den kalkan ticaret gemileri. Aktivistler e, İsrail askerlerle boğuşurken bir yandan da vızır vızır ticaret gemileri gidiyor, görüyorsunuz. Ticaret olduğu gibi devam ediyor. Sumud filosunu takip ediyoruz. Hala denizde olan, henüz İsrail'in e, şey yaptığı müdahale alanına girmemiş e, gemiler var. Onlar ilerlemeye devam ediyorlar. Gün içerisinde onlara da müdahale beklentisi var. Özellikle diğer aktivistlerin durumu ne olacak merak ediyoruz. Greta Thunberg üzerinden İsrail Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı. İşte gördüğünüz gibi sağlıklı, her şey yolunda ama başka bir limana götürülüyor denmişti. Evet, takip ediyoruz. Dün meclis açılışı vardı. Malum şahsın konuşmasıyla açıldı. C H P'nin protestosu vardı. C H P katılmayacağını söyledi ve yaptılar. Özgür Özel geçen sene katıldık. Ne oldu ki? Birçok belediye başkanımız tutuklandı demişti. Şimdi tabii bu C H P'nin katılmaması, Tom Barrack Amerika Büyükelçisi'nin işte meşruiyeti veriyoruz, Trump bana böyle talimat verdi demesi epey bir yara etmiş olacak. Erdoğan konuşmasında Türkiye'de tek bir meşruiyet kaynağı vardır. O da aziz milletimizin tertemiz iradesidir ifadelerini kullandı. Ya bunu bize söylemeyeceksin. Ankara'da gelip bize bunu artistini yapmayacaksın. Bunu sana söyleyene Beyaz Saray'da büyükelçiyle karşılaştın. Kravatın çok güzel. Sana Türkiye'de kravat vereceğim dedin.
Hiç uçakta mürettebata konuşmadın. Gelmiş Ankara'da mecliste böyle bize Türkiye Türk propagandası yapıyor. Bunu sana söyleyene söyleyecektin. Öyle değil mi? Çok ağır bir laf söylediler sana. Bunun neye ihtiyacı var? Bunun meşruiyete ihtiyacı var. Verelim. İşimize bakalım dediler. Onlara tek kelime etmedin. Gelmişsin mecliste böyle tezahüratlar eşliğinde bu lafları ediyorsun. Erdoğan konuşmasından sonra bir odaya geçtiler. Küçük bir e, toplantı gibi böyle bir çay kahve içtiler. Kimler var? İşte Devlet Bahçeli var. Dem heyetini görüyorsunuz. E, Müsavat Dervişoğlu var İYİ Parti'den. Onlar da katıldı bu arada. Erdoğan'ın masada karşısındaki şeyler. Şimdi bu meşruiyet olayı <laughs> o kadar büyük bir yara ki her fotoğrafta, birazdan size birçok fotoğraf göstereceğim. Bunu işliyorlar. Bu size bu fotoğraf niye hatırlattı? Trump'ın böyle oturup karşısında Avrupalı liderleri aldığı patron benim e, fotoğrafı vardı. Aynısını Erdoğan içinde yapmışlar. E, işte görüyorsunuz karşıda gülüşmeler. Bu arada e, herkes de çok mutlu yani. Biz kendi kendimiz diyoruz. Bunlar çok mutlu işte. Abi gelsinler kahveler, çaylar. Bu da akşam resepsiyona gidiyoruz. Fonda Mustafa Keser var. Mustafa Keser konser veriyor. Bu Dem heyeti çok eleştiri alan fotoğraflardan bir tanesi. Şimdi Demirtaş bu fotoğrafı görse ne düşünür diye yazanlar var. Neredeyse içine düşecekler. Cumhurbaşkanım, başkanım, yoruluyorsunuz falan. Bu tür konuşmalar geçiyor arada. Bu da diğer Ahmet Davutoğlu'yla belki de uzun bir süre sonra ilk defa tokalaşması. Fatih Erbakan var ayakta. Gel Ali, ne yaptın? Bu da Ali Babacan. Altılı Masa'nın bileşenleri herkes Kılıçdaroğlu'na saydırıyor da Dem heyeti falan da var. Yani sağlı sollu, sadece hani Türk sağının kadim sorunları değil. Yani herkes gelmiş burada toka ediyorlar. Şimdi başka ne var? İşte bu da diğer bir açı. Şimdi şunu söyleyenler çıkabilir. Ya şimdi gelmiş Cumhurbaşkanı bir çay içmek için genel başkanları davet ediyor dendiğinde adam ne yapsın? Bir, ya bu resepsiyona katılmayacaksın. Çünkü bu görüntüyü verecekleri belli. Ya da diyeceksin ki ben başka bir program için çıkmak zorundayım. Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımızı iletin lütfen. Ama kolay değil. Bu da aile fotosu. Limonatalar böyle ayılana gazoz, bayılana limon. Herkes var. Bahçeli Hüdapar'la beraber. <laughs> Hüdapar aslında böyle Dem'den daha fazla sinirini zıplatması lazım ama işte bildiğiniz hikaye. Bütün herkes orada. Kim yok? Bir kişi yok. Onu birazdan olmayanları konuşacağız. Şimdi dün Tülay Hatimoğulları'nın Dem eş genel başkanı gerçekten bir <laughs> sinir testinden geçti. Kadına yapmadığını bırakmadı Erdoğan. Şimdi konuşması bittikten sonra herkes de nezaketen tokalaşıyor. İşte Tuncer Bakırhan'la konuş, tokalaştı. Tülay Hatimoğulları'nı es geçti. Ee, ya görmedi ya tanımadı. Tülay Hatimoğulları'yla tokalaşmadı. Tabii bu e, dikkat çekici olunca A K P'den bir heyet işte gittiler e, Dem'den özür dilediler. Ya bir e, yanlışlık oldu diye bir gönül alma ziyareti yaptılar. Ama yetmedi, bu sefer resepsiyonda tekrar karşılaştılar.
Evet, sorun yok. Bu sefer de tanımadı. <laughs> Böyle bugün ekranda medyada göreceksiniz, parmakla gösterdiler. Tülay Hatimoğulları'nı tanımıyor gerçekten. Toka da yapmadı. Resepsiyonda başkasından özür diledi. Olabilir mi? Pek olmaması lazım bir parti eş genel başkanı. Tabii zor bir. Yani senin elini sıkmıyor. Seni tanımıyor. O da ne yapsın? Sorun yok başkanım. Tabii jargon başkanım biliyorsunuz. Ee, sorun yok başkanım dedi ama gerçekten e, ilginç, zor. E, kolay değil. Şimdi bu aile fotosunu göstermiştim. Herkes burada ama bir kişi yok. C H P lideri meydanlardaydı. Gerçekten meclis aşığı resepsiyonları seven Özgür Özel e, bu sefer karar aldılar. Meydana indiler. Gerçekten e, bu, bu seferki değerli yalnızlık. Hani A K P'nin bir ifadesi var ya, değerli yalnızlık. Şimdi şuradaki fotoğrafların iğrençliğini, daha doğrusu rahatsız edici, değil mi? Rahatsız oluyoruz <laughs> bir şey olarak, muhalif olarak. Bu rahatsız ediciliğini görünce şimdi Özgür Özel'in anlaması lazım. Neden o normalleşme, neden o böyle ceketi giyme, böyle biraz yılışık ifadelerle A K P Genel Merkezi'ne gidip böyle gülücükler saçmanın neden itici geldiğini herhalde şimdi anlıyordur. Adam meşruiyet derdinde, adam böyle o kadar kanunsuzluk, hukuksuzluk, hırsızlık, o kadar gayrimeşru işler yapmasına rağmen herkesi etrafında toplayıp bak görüyorsunuz, Türkiye normal sistemin işlediği bir ülke fotoğrafı verme derdinde. Sen de gidip buna yapma dediğimiz için o zaman çok eleştirilmiştik. Hala da eleştiriliyoruz ama ne kadar haklı olduğu belli. İşte olması gereken değerli yalnızlık. Bu ayrışman lazım. Herkes bir yerde, C H P bir yerde fotoğrafı bence değerli. Çünkü bunlar benzeşmişler. Özgür Özel konuşmasında kısa bir şey dinleteceğim ama bu Cem Yılmaz'ın bir repliği vardı, hatırlar mısınız? Aşçı, başçı bana, bahçıvan, şoföre, sonra hepsi uşağı falan. Onu andıran bir ifadeyle başladı, dinleyelim.
Hakan Fidan damada, damat Hakan Fidan'a, A K P içindeki tüm gruplar bir diğerine operasyon çekmeye. Tombarak satır arasında Erdoğan artık yetmiş bir yaşında diyerek Erdoğan sonrasına işaret etmeye, Erdoğan'dan sonrası için TikTokçu Hakan mı gelecek yoksa Bilal Oğlan mı gelecek hesapları A K P'nin içini karıştırmaya devam ediyor.
Ben Türkiye'de iktidar partisinin bir karışıklık, bir kafa karışıklığı yaşamasını, birbirine düşmesini istemem. Bu sorunu çözmelerini isterim. Ne TikTokçu Hakan, ne Bilal Erdoğan. Geliyor Ekrem Başkan, geliyor Ekrem Başkan.
Şimdi maşallah dediğimiz bir gün yaşamıyor dediğimiz durumla karşı karşıyayız. Öncesinde de şöyle bir tweet atmıştı Özgür Özel. Kaan'a sahip çıktı. Kaan'ımız, yani Kaan'ımız gücünü dışarıdan değil milletimizi almaktadır. bin dokuz yüz yetmiş üç ifadesi var tweetin başında. TUSAŞ C H P zamanında kurulmuş, ona bir gönderme. De şimdi bu Kaan üzerinden milleti kandırıyorlar. Motor olmayan uçağı böyle büyük proje olarak anlatıyorlar. Amerika'dan motor gelmediği için üretim yapamıyorlar. Büyük sahtekarlıklar var. Ya senin bunu anlatman, ey milletim sizi kandırıyorlar demen lazım. Sen işte A K P'liler acaba şirin görünebilir miyim? İşte bak biz devlete devamlılık esastır. Biz bu projelere karşı değiliz. Biz de bunların arkasındayız. Biz de bunları yapacağız demek için şu tweet atıyor da yine <laughs> yanlış yolu. Neden? Zaten bu Kaan onların projesi vesaire. Onlar zaten savunma sanayi böyle birçok propagandasını yapıyor. Sen aslında buna destek vermiş oluyorsun. Halbuki bu Kaan üzerinden havaya saçılan milyarlarca dolar var. Kandırılan bir millet var. Propaganda üstüne propaganda, yalan üstüne yalan. Başkalarına böyle bir siyasi kariyer yürütüyorlar. Sen de gidip bu fotoğrafla bence destek veriyorsun. Doğruya doğru, yanlışa yanlış bu tweet başka türlü atılmalıydı. Ülkenin nasıl soyulduğunu anlatan bir tweet olmalıydı. Ayşe Barım.
İnfaz kapısının önünden ailesine doğru götürüyoruz. T V sekiz ve Gazete Magazin ayrıcalığıyla arabada kısa bir röportaj yapacağız.
Garip bir tesadüf oldu, size yakalandım.
Evet.
Ailemden önce siz yakaladınız beni.
Sağlığınız nasıl efendim? Önce onu bir soralım.
Sağlığım e, son üç dört ayda e, bayağı kötüydü.
Kaç kilo verdiniz?
otuz iki kilo verdim.
Maş.
Ev hapsi.
Evet, Ayşe Barım dün tahliye oldu. Cezaevi çıkışında hiç kimse olmayınca gazeteciler alıp kendisini bir benzinliğe götürdüler. Orada da daha sonra yakınlarıyla buluştu. Sağlık gerekçesiyle tahliye edildi. Hemen hemen bütün tanıdığınız oyuncular gelip ifade verdiler. Gezi Parkı'na katılan bizi kesinlikle o yönlendirmedi. Kendi irademizle gittik dediler. Buna rağmen e, herkes bizim Ayşe Barım yönlendirmedi demesine rağmen bütün tanıklar. Şikayetçi olan bir vatandaş varmış, bir meczup, ya ben e, bilmiyorum işte ne dediğimi bile bilmiyorum demesine rağmen savcı e, ta, tutukluluğun devam halini istedi. Mahkeme tahliye etti. Böylece Ayşe Barım şu an e, ev hapsiyle e, ve yurt dışı yasayla tahliye oldu.
Herkes Ayşe Barım gibi şanslı demeyeyim, e, şanslı değil, evet. Bunlar hayatını kaybeden K Y K'lılar. Yani bütün medya ilgisi bir ünlü olunca, ünlü sanatçılar olunca geliyor ama bu ülkede hayatını kaybeden, cezaevinde kaybeden masum, hiçbir suçu olmamış insanlar var. Bununla alakalı sessizlik devam ediyor. O yüzden hani ülkede bir şey <laughs> yakası bir araya gelmeyecekse bu yüzden gelmeyecek. Sevinç Özarslan'ın tweetiydi. Başka bir dosya üzerine çalışıyor. Tutuklu avukat Süleyman Yıldırım Denizli'de biliyorsunuz. Maalesef sol ayağı dizden kesilmişti. Gerekli tedavileri göremiyor cezaevinde. Ayağını kaybetti, canını kaybetmesin diye e, insan hakları aktivistleri e, şeyler yapıyorlar, kampanyalar yapıyorlar. Dileriz Süleyman Yıldırım bir önce tahliye olur, sağlık hizmetine kavuşur, canından da olmaz diyerek dua ediyoruz. Avrupa maçları var. Fenerbahçe Nice'le karşılaşacak. on dokuz kırk beş T R T bir'de maç İstanbul'da. Samsunspor Polonya'da Varşova ile karşılaşacak. Saat yirmi ikide, o da T R T bir'de. Dün e, medyada bugün de epey bir kulaklarım çınladı spor bahsinde. Tabii bu işin geyiğindeyiz. E, eğleniyoruz. E, izleyicilerimiz çok ciddiye almasın. Herkesten çok Beşiktaş'ı ben yerden yere vuruyorum. Başarılar dileyip dilememden bir totem bulmuşlar. E, tamam, bu zaman <laughs> bütün takımlarımıza başarılar dileyim diyerek bu faslı da bitirmiş olalım. Evet, bugünü böyle tamamladık. Bakalım yarın neler konuşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.